Siyasi parti heyetleri Kurban Bayramı dolayısıyla bayramlaşma ziyaretleri gerçekleştirdi. Görüşmelerin ana teması Terörsüz Türkiye oldu. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde de siyasette hareketlilik vardı. Partiler arasında bayramlaşma ziyaretleri yapıldı. İlk ziyaret Cumhur İttifakı'nda oldu. AK Parti ve M H P arasındaki heyetler bir araya geldi. Bayramlaşmada ana gündem maddesi Terörsüz Türkiye oldu. Kurban Bayramı kapsamında siyasi parti heyetlerinin karşılıklı resmi ziyaretlerle bayramlaşma mesaisi başladı. İlk olarak Cumhur İttifakı heyetleri bir araya geldi. AK Parti ve Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur ve M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz büyük ve güçlü Türkiye vurgusu yaptı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Uygur, terör örgütünün silah bırakmasına ilişkin örgütün silahları teslim etme ve feshetme noktasındaki açıklaması inşallah sahada da bu açıklama somut bir hal aldığında Türkiye demokrasisi daha da güçlenecek ifadelerini kullandı. M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz ise hepimiz terörden çok çektik. Başta bölge insanı çok çekti. Bugün dünyaya gelen çocuklarımız, torunlarımızın da bu sorunu, bu sıkıntıyı yaşamaması lazım dedi. DEM Parti heyeti de bayramlaşma programı kapsamında M H P Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Bu görüşmede de Terörsüz Türkiye süreci ele alındı. M H P Genel Başkan Yardımcısı Zuhal Topçu sürecin ortak akılla sonuca ulaşacağına inandığını belirterek mecliste de olayın daha hızlı bir şekilde devam edeceğini düşünüyoruz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi, Demokratik Sol Parti ve Saadet Partisi ile de bayramlaştı. C H P Parti kararı doğrultusunda önceki Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da siyasi partilerle bayramlaşmadı.